100 numara kriz. Covid-19 belası, salgın, aşı, ekonomik sıkıntılar, özgürlüklerin haliyle kısıtlanması, temasın azalması, seyahatlerin askıya alınması, öğrenimin online'a mahkum olması, alışverişin dijitale kayması, kafelerin, lokantaların ciddi sıkıntıya girmesi, otellerin sarsıntıyı taşıyamaması, hizmet sektöründeki insanların mağdur olması. Bu listeyi uzatmak çok mümkün. Ancak böyle bir bela karşısında artık bir olmayı, bütün olarak hareket etmeyi öğrenmemiz gerekmekte. Kimseyi eleştirecek değilim. Sadece dünyadaki büyük resmin görülmesini istiyorum. Özellikle Amerika'dakinin. Çünkü her yere sirayet ediyor. Trump'ın kaybetmesi, kongrenin basılması, Biden'ın cumhuriyetçilerin bile desteğini alması, Amerika'nın Orta Doğu'yu bir araya getirmesi, Libya'da türbülansın sürmesi, İpek yolunun ortada olması, Uygurlar üzerinden şiddetle muhalefet edilmesi, Ivanka Jared Kushner çiftinin tuvalet skandalıyla anılması, hepsi en tepedeki savaşın yani Amerika ile Çin arasındaki mücadelenin cephelerinden öte bir şey değil. Açalım. Elbette her siyasi hareket farklı motivasyonlarla, farklı kitlelerle yürür, doğaldır. Ancak bazı durumlarda ellerin kenetlenmesi gerekmektedir. Kaç gündür Amerika'yı, Biden'ı, Trump'ı yazıyorum. Trump devir teslime gelmeyecek mi? Ülkeyi terk edip kaçacak mı? Cumhuriyetçiler neden tavır aldı gibi pek çok soru sorup birlikte analiz yapıyoruz. Trump'ın yalnız bırakılması ve ülkeye sahip çıkılması oradan alacağımız ders. Belki de tek ders. Trump'ın haklı olması ya da olmaması umurumda değil. Ben ülkeme bakarım. Biden daha önce yazdığım gibi Koch ailesini bile yanına alarak Beyaz Saray'a geldi. Cumhuriyetçilerin babası gibi görünen Koch'lar Trump'ı iterek Biden'la yürüdü. Dick Cheney de kızı da Trump'ın karşısında yer aldı. Bush'lar da. Dünyanın dengesinin şaştığı anda yeni ritim için herkes elini taşın altına koydu. O ya da bu diye kimse kenarda durmadı. En azından tepedekiler. Trump'ın kongre baskını sonrası sorumlu tutulması bizi şaşırtmadı. Operasyon ona yönelikti. Washington'ın göbeğindeki binlerce kişiyi FBI'ın ya da NSA'in dinlememe ihtimali var mı diye sormuştum. Cevabı bilindiği halde olmadığı ortaya çıktı. FBI takipteymiş. Trump kendi ayağıyla tuzağa düştü. Şimdi herkes kaçacak diye yazıyor. Sadece kendisi değil, damadı ve kızı da Amerika dışındaki ilişkilerinden dolayı sorumlu tutulacak gibi. Milyonlarca Amerikalı pandemiden dolayı zor günler yaşarken Ivanka ve Jared Kushner tuvalet skandalıyla gündeme geldi. Güvenliklerinden sorumlu gizli servis elemanlarının evlerindeki tuvalet ve banyoları kullanmasını yasakladıkları iddiası ortaya atıldı.
Geçtiğimiz yıl Trump Kırım'a kaçtı sahte manşetiyle çıkan Washington Post burada da başroldeydi. Trump'la kan davası sürüyordu belli ki. Tuvalet ve banyo yasaklanınca gizli servis Barack Obama ve Mike Pence'in evlerindeki tuvaletleri kullanmak zorunda kaldı. Durum böyle gidemeyeceği için de gizli servise yeni tuvalet banyo yapıldı. Bunun da bedeli 100.000 dolardı. Evlerinde 6 tuvalet banyo bulunduğu halde hiçbiri korumalara tahsis edilmiyordu. Haliyle manşetlerdeydi. Bu savaşın ne kadar sert olduğunu gösteren magazin görünümlü bir füzeydi. Hesap kesim tarihi geliyordu yani. Washington Post'a bakınca bu görülüyordu. Twitter hesabı kapatılan, şirketler tarafından dışlanan, bankalarca kara listeye alınan, mali denetim kıskacında olan, finansal zorluk yaşayan ve 372 bin Amerikalıyı Covid'den öldüren başkan diye anılmakta olan Trump, ailesiyle hedefti. Aslında Trump'ın belli duygularla, motivasyonla örtmeye çalıştığı küresel ağ Amerika'nın hedefindeydi. Gerisi zaten benim ilgimi hiç mi hiç çekmiyordu. Baktığım yer kavganın merkezi ve adresiydi. Anlamaya çalıştığım buydu. Bu kavganın asla ve kat'a Washington'la sınırlı kalamayacağını biliyordum. Birkaç gündür anlatmaya çalıştığım çok özel bir Yahudi gücü ve bunların İsrail üzerinden Çin'e kadar uzanan kurmak istedikleri oyun hedefti. Çok ama çok büyük bir mücadeleydi bu. Seçimlerde Yahudilerin oyunu Biden alsa da etkili bu güçle yürüyen Trump'tı. Filistin meselesinden İpek yoluna kadar uzanan hatta bu kavga vardı. Haliyle her iki gücün de siyasi ve ekonomik yapıları bulunmaktaydı. Şimdi mevzi kaybeden Trump ve arkasındaki güç gibi görünmekteydi. Bu nedenle Pompeo Trump'a rağmen Orta Doğu masası kurdu. Katar'ı da içine çekti, Avrupa zaten yanlarındaydı. En son veda gezisine Fransa'dan başlamış ve orada Macron'la görüşmüştü. O Macron şimdi Başkan Erdoğan'a lütfen görüşelim diyordu. Ankara'da Amerika'ya F-35 üzerinden yaptığı açıklamalarla sırtını dönmediğini anlatıyordu. Amerika kendi içinde kendi hedefleri için bir olmak gibi bir motivasyonla hareket ederken biz bunu biraz ıskalıyorduk sanki. Her şeye itiraz etmek, her şeye karşı çıkmak bizim derdimizi çözmezdi. İleri de taşımazdı. Artık darbelerin bile Twitter'la yapıldığı bir dönemden geçmekteyiz. Mavi kuş, seni sildin mi bittin. Gelinen nokta abartılı olsa da bu. Trump'ın başına gelen de bu. Bir süre sonra fosil yakıtlar hayatımızda olmayacak. Amerika'nın derinliklerinde yapılan anlaşma böyle.
Yeni kuyu açmak, açılandan petrol çıkarmak da artık zor. Yeni teknoloji petrolün devi olan, petrolün tarihini değiştiren ve bu alanda Rothschild'lerle kapışan Koch ailesinde. Petrolün 3'te 2'si Amerika'nın kontrolünde. Şaka gibi ancak değil. Amerika kendi içinde gelecek konusunda anlaşma yolunda. Anlaşma tam olarak olmasa da sorunların çıkma ihtimali bulunsa da adamlar bunun için masa kurmuş durumda. Bunu yine en iyi gören isim Jinping oldu. Çin Devlet Başkanı Amerika ile özdeşleşen Starbucks üzerinden mesaj verdi. Jinping, Starbucks'ın sahibi Howard Schultz'tan Amerika ile ilişkilerinin geliştirilmesi için destek istedi. Yeni dönemde Amerika'nın elbette Türkiye gibi kilit ülkeye ihtiyacı var. Olacak da. Ancak bunu ortak akılla değerlendirip gelecek için açılan yola sevk etmeliyiz. Bunun iktidarı muhalefeti olmaz. Facebook'la, WhatsApp'la, YouTube'la kavga etmeden kendi yolumuzu, kendi çözümlerimizi bulmalıyız. Ki buluyoruz. Doğrusu budur. Çağı okumak ve gereğini yapmak. Doğudan batıya ya da batıdan doğuya ulaşmak isteyen herkes bizimle oturmak zorunda. Bunu bilerek geleceğe asılmalıyız. Birlikte. Çünkü Biden'la birlikte dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. En azından değiştirmek için deneyecekler. DAEŞ'ten YPG'ye, petrolden gaza kadar her yere el atacaklar. Ayrılarak değil, birleşerek gücümüzü gösterelim. Umarım yapabiliriz. Ergün Diler, Takvim.